Minnaklar. Zavallılar baksana. Tuzla'da. Tuzla'da karakolun karşısında. Karakolun karşısındaki A101'in hemen sol tarafında bir arazi gibi bir yer var. Orada yaşıyorlar zavallılar. Lütfen bu çevrede olan insanlar ilgilensin. Hemen buradan A101'in buradan çıkınca, karakolun karşısındaki A101'den girince hemen hemen burada yaşıyorlar. Lütfen zavallılara yemek verelim. Çok küçükler, masumlar. Ne tatlısınız. Kızım. Ah yavrum ah. Kimse ilgilenmemiş. Lütfen insanlar duyarlı olalım. Lütfen. Bebeleri beslensin, yaşasın.